SembollerinŞifresi, Kadim Bilgeliğin Günümüze Mesajı.
Taşlarda, tapınaklarda, yıldızlarda gördüğümüz semboller.
Artık sadece geçmişin kalıntıları değil, onlar, bugün hala düşüncelerimizde, sanatımızda, rüyalarımızda yaşıyor. Çünkü semboller, yalnızca birer işaret değil, bilincin titreşimli kodlarıdır. Ve her çağda, bu kodlar yeniden çözülür. Bir ressamın tuvalinde, bir müzisyenin notasına, bir mimarın çizgisine dönüşür. İnsan, sembol yaratırken aslında kendini iyileştirir. Birinci kadim semboller ve ruhsal şifa. Antik rahipler, sembolleri sadece inanç için değil, şifa için de kullanırdı. Mısır tapınaklarında, hastalar Ankh sembolüyle mühürlenen odalarda meditasyon yapardı. Tibet'te, rahipler mandalalar çizer, sonra rüzgara savururdu geçiciliği ve arınmayı simgelemek için. Anadolu şamanları, davullarına dairesel semboller çizer, bu ritimlerle ruhsal dengelenme sağlardı. Modern psikolojide Jung, sembollerin bilinçaltına doğrudan erişen iyileştirici arketipler olduğunu söyler. Yani semboller, sadece anlatmaz, dönüştürür. Onlara bakan göz, bir anlamda kendi iç dünyasını iyileştirir. Sanatta gizli semboller, bilinçaltının fırça darbeleri. Rönesans'tan günümüze kadar büyük sanatçılar, sembolleri bilinçli şekilde kullanmıştır. Leonardo da Vinci, Son Akşam Yemeği tablosuna üçgen düzenini gizlemiştir, kutsal üçleme. Michelangelo, insan figürleriyle Tanrı'nın oranını, altın oran, anlatmıştır. Salvador Dali, rüyalarındaki sembolleri resmederek bilinçaltının soyut dilini görünür kılmıştır. Bugün bile bir filmdeki göz, bir müzik klibindeki halka, bir logodaki renk, hepsi bir sembol taşır. Çünkü insanın yaratım gücü, sembol aracılığıyla kendini ifade eder. Sembol, sanatın kalbidir ve sanat, sembolün yaşayan halidir. Doğanın sembolleri, evrensel öğretmen. Doğa, insana ilk sembolleri veren öğretmendir. Bir deniz kabuğundaki spiral, sonsuz büyümenin. Bir kar tanesindeki altıgen, kutsal simetrinin. Bir ağacın kökleri ve dalları ise yaşam döngüsünün sembolüdür. Kutsal geometri yalnızca tapınaklarda değil, doğanın her hücresindedir. Bitkilerin yaprak düzeninden galaksilerin spiraline kadar, evren bize her gün, şekillerle konuşur. Ama biz çoğu zaman duymayı unuturuz. Dördüncü modern bilinç ve kadim semboller. Bugün psikoloji, nörobilim ve enerji çalışmaları, kadim sembollerin taşıdığı frekansları yeniden keşfediyor. Mandala çizimleri, meditasyon terapisi olarak, geometrik desenler, beyin dalgalarını dengeleyen araçlar olarak kullanılıyor. Hatta bazı laboratuvar deneylerinde, geometrik ses dalgalarının su kristallerini düzenlediği gözlemlendi.
Yani semboller sadece görsel değil, frekansal gerçekliktir. Bir şekle bakmak, bir mantrayı söylemek gibidir. Bilinç bir titreşimle yanıt verir. Bu yüzden eski bilgelik diyor ki, sembolü anlamak, evrenin nabzını duymaktır. Beşinci sembollerin günümüzdeki sessiz dönüşü. Belki farkında değiliz ama semboller, dijital çağda yeniden doğuyor. Emojiler, logolar, markalar, ikonlar, hepsi çağdaş sembollerdir duyguların, kimliğin, düşüncenin kısaltılmış hali. İnsanlık teknolojiyle ilerledikçe, sembol dili yeniden sadeleşiyor. Ama derin anlamını hatırlamak bizim elimizde. Çünkü sembolün gerçek gücü, onu yorumlayan bilinçtedir. Bir, kalp işareti sevgi olabilir. Ama kadim bilgeye göre o aynı zamanda ruh merkezidir. Bir, daire, sadece bir şekil değildir. Sonsuzluğun, Tanrı'nın, evrenin nefesidir. Semboller, insanlığın ilk aynasıydı. Onlara bakarken, kendi içimizdeki bilgeliği gördük. Ve binlerce yıl sonra hala aynıyız. Anlam arayan, sembollerle düşünen varlıklarız. Belki de en büyük sembol biziz, kainatın bilinçli yansıması. Her birimiz, Tanrı'nın sonsuz dilinin bir harfiyiz. SembollerinŞifresi, kalbimizdedir.